Selamlar değerli arkadaşlar. Evet, bizim yetenekli siyasetçilerimiz yine ortalığı karıştırmayı, suyu bulandırmayı başardılar. Seçime üç ay kala altılı masa aday krizi yaşıyor. Yani bu kadar süredir toplanıyorlar, görüşüyorlar, toplantılar yapıyorlar. İnsanları etraflarında topluyorlar. Bu kadar adaylık görüşmesi yaptılar ve şunu görüyoruz ki hala son güne kadar herhangi bir aday üzerinde uzlaşılamamış ve son gün Kılıçdaroğlu'nun adaylığı konuşulduğunda Meral Akşener masadan kalkarım tehdidi savuruyor. En azından haberlere düşen bu. Evet, ben de şunu çok net ifade edebilirim. Kılıçdaroğlu yerine herkesin mutabık kalabileceği bir aday olmalı. Ama mesele şu Türkiye'de. Biz ne zaman isimler üzerinden konuşmayı bırakıp da ilkeleri konuşacağız? Halk muhalif kesimde de bu şekilde davranırsa, yani hep isimler üzerinden konuşursa, ilkeler değil isimler ön plana çıkarsa o zaman biz nasıl değişeceğiz, nasıl düzeleceğiz? Şimdi Meral Akşener'in bu tavrını ben şöyle gözlemliyorum. iki bin on beş yedi Haziran seçimlerini hatırlayın. Devlet Bahçeli'nin miting meydanlarında nasıl bir muhalefet ortaya koyduğunu, Tayyip Erdoğan'a neler söylediğini hatırlayın. Sonra yedi Haziran günü M H P ciddi tarihi bir oy almışken bir an, bir anda çıktı. Ne dedi? Erken seçim yaparız gerekirse dedi. Ve bir anda saf değiştirerek miting meydanlarında sert bir şekilde eleştirdiği AK Parti ile işbirliğine gitti. Şimdi Meral Akşener'in de inşallah doğru değildir, böyle bir tavır sergilemesi aynı sonucu doğurmaz mı? Yani o zaman aylardır muhalif gibi görünerek aslında farklı bir amaç mı güdüyordunuz sorusu akla gelir. Bunu insanlara kimsenin yapmaya hakkı yok. Tarih affetmez. Yani şu an muhalefette bulunan tüm siyasetçilerin tarihi bir sorumluluğu var. Madem çıkıp sürekli eleştiriyorsunuz hükümetin her yaptığını, o zaman kendi içinizde uzlaşmanız lazım. Eğer bir sorun varsa, aday konusunda mutabık kalamıyorsanız, bu da olabilir. O zaman dışarı sızdırmadan kendi aranızda probleminizi daha uzun süreler tartışarak, daha uzun toplantılar yaparak çözmelisiniz. Dışarıya böyle bir malzeme vermek yalnız ve yalnız şu anki iktidarı güçlendirir. O halde çıkıp AK Parti ve politikalarını eleştirme hakkınız yok. Çünkü yaptığınız şey AK Parti M H P bloğuna hizmet etmektir. Onların iktidarını sağlamlaştırmaktır. Zaten garabet şurada. Türkiye tarihinin en büyük ekonomik sıkıntılarından birini yaşayan ülkemizin Şu döneminde dahi bu kadar sorun varken muhalefet acaba kazanabilir miyim sorusunu soruyorsa kendine, o zaman burada ciddi bir problem var demektir. Şu durumda bile kazanamama ihtimalini düşünmek başarısızlık göstergesidir. Böyle siyaset, böyle bir yaklaşım olmaz. Ben her şeyi açık, net, düşündüklerini söyleyen bir insanım. Mesela İYİ Parti'nin bu tavrı gerçekse, bu tavrı devam ettireceklerse aylar önce bir takım siyasi hamleler yaptıklarında aklıma gelen soru işaretleri vardı. M H P'nin, yani Devlet Bahçeli'nin iki bin on beş seçimlerinde sergilediği tavırdan bahsetmiştim. İşte aylar önce M H P, pardon İYİ Parti kurmaylarının sergilediği tavırlar yine bugün düşündüklerimi düşündürtmüştü bana. Neydi o? Yavuz Ağıralioğlu ve diğer İYİ Parti'nin ağır toplarının televizyonlara çıkıp H D P ile asla yan yana gelmeyiz, H D P varsa biz yokuz tarzında cümleler kurması. Şu bir gerçek, herkes biliyor ki H D P olmadan muhalefetin seçim kazanma şansı yoktur. E siz düne kadar birlikte çalıştınız. Yerel seçimlerde ben biliyorum seçim sahasında, okullarda İYİ Parti, H D P, C H P kadroları birlikte çalıştılar, birlikte sandıkları tuttular. Halkta hiçbir problem yok. E siyasiler siz çıkıp bu çıkışları neden yapıyorsunuz? Bu Yavuz Ağıralioğlu ve diğer İYİ Partili kurmayların çıkıp ayrıştırıcı söylemlerde bulunmasının faydası kime? Yani iktidarı daha da güçlendirecek, muhalefeti zayıflatacak eylemler değil midir? Burada parti isimlerinden bağımsız olarak muhalefetin topyekün bir hareket içerisinde bir tavır sergilemesi gerekmez mi? Mesele ilkelerse, mesele Türkiye'nin bugünkü sistemini eleştiriyorsanız ve bu sistemin yanlış olduğunu, değiştirilmesi gerektiğini savunuyorsanız, ilkeler çerçevesinde anlaşıp meclise girip ondan sonra yine aynı saflarda olmak zorunda değilsiniz. Ama mesele Türkiye ise, mesele ülke ise bir sıkıntı olduğunu düşünüyorsanız ve buna karşı mücadele ettiğinizi söylüyorsanız sizin çıkıp böyle söylemlerde bulunup ayrıştırmamanız gerekir. H D P'li olan olabilir, olmayan olabilir. Kızan olabilir, seven olabilir. Terörist gören olabilir, görmeyen olabilir. Fakat şu bir gerçek, bu ülkenin insanlarının altı altı buçuk milyonunun oyunu almış bir parti. Ve sadece Kürtlerden oy almadığını herkes biliyor. yüzde on üç oya çıkabilmiş bir parti Türkiye'nin her yerinden oy almış demektir. O yüzden burada ayrıştırmak, İşçi Partisi'ni bir kenara atmak, H D P'yi bir kenara atmak, sadece altılı masa etrafında toplanmak ve o seçmen kitlesini altı buçuk milyon insanı ne yapacaksınız? Aileleriyle birlikte belki on beş yirmi milyon insandan bahsediyoruz. Hepsine terörist deyip ayrıştıracak mısınız? Veya siz iktidara gelirseniz onlara hizmet götürmeyecek misiniz? Veya sizin gibi düşünmeyenlere. O zaman bugün eleştirdiğiniz iktidardan farkınız ne? Gibi sorular akıllara geliyor. O yüzden hem tarihi hem vicdani hem siyasi sorumluluğu var şu anki muhalefetin, altılı masanın. Bence çok dikkatli hareket etmek zorundalar. Seçime üç ay kalmışken Tarihi bir fırsat varken ellerinde tıpkı yerel seçimlerdeki gibi bunu geri tepip e, bir şekilde kaybetme noktasına götürürlerse bunu halk affetmez ve siyaseti kesinlikle bırakmaları gerekir. Eğer muhalefet bu seçimi kazanamazsa şu altılı masadaki bütün siyasi liderlerin topyekün istifa etmesi ve siyaset sahnesinden silinmesi gerekir. Bu nedenle bu ifadeleri burada ortaya koymak istedim. Bunun yanında tabii piyasalara bakmak lazım. Enflasyon verisi açıklandı. Tabii TÜİK'in enflasyonu daha düşük çıktı. Bir de E N A grubun enflasyonu var. TÜİK yüzde elli beş seviyesinde enflasyon açıklarken yıllık E N A Grup yüzde yüz yirmi altı seviyesinde açıkladı. Ama ben her yayınımda enflasyon verisiyle alakalı yayınımda söylüyorum. Ben iki enflasyonun da gerçeği yansıtmadığını düşünüyorum. Şöyle, e, sahtekarlık açısından değil, bunlarda bir enflasyon sepeti üzerinden hesaplama var. E N A Grup da bunu yapıyor. Ama gerçek manada marketlerde, pazarlarda ya da ulaşım, ulaştırma giderlerinde ya da enerji, yakıt, kömür, doğalgaz gibi giderlere, elektriğe baktığımızda e, halkın gerçek, acil, sürekli kullanmak zorunda olduğu ürünlerin enflasyonuna sadece bakarsak enflasyonun ben çok daha yüksek seviyelerde olduğunu düşünüyorum. E peki böyle bir durumda biliyorsunuz politika faizi de düşük, enflasyonist ortam var, seçime gidiyoruz. Parasal genişleme, E Y T her şey geçti. Borsada yine bir kararsızlık görüyoruz. E, kararsızlığın asıl sebeplerinden biri de işte bu seçimle alakalı siyasilerin yaptığı açıklamalar. E tabi piyasada bireysel yatırımcıyı hala korkutmak isteyen, ürkütmek isteyen ve bunu bir şekilde kullanmak isteyen bir güruh da var. Her zaman var ve bundan sonra da olacak. Bunlar da tam bunu bahane ederek işte satışlar gösteriyorlar, insanları dökmeye çalışıyorlar, devam ediyorlar. İşte o yüzden e, bütünü görmek lazım. Bütün bu e, olayların, yaşananların hepsinin e, bir şekilde piyasalarda etki yaratabileceğini ama genel fotoğraftan kopmamak gerektiğini görmek lazım. E, umuyorum e, Türkiye'de hem siyasiler hem ekonomik aktörler itidalli davranırlar. Piyasa aktörlerinin de e, özellikle manipülatif hareketler yapmak isteyen aktörlerin de yakından incelenmesi gerekir. S P K'nın artık geçtiğimiz dönemlerde yaşanan süreçlerden sonra bu tarz durumlara asla ve asla izin vermemesi ve yatırımcıyı korkutmaması gerekir. Daha doğrusu yatırımcıyı korkutan hareketleri yapanları uyarması, hatta cezalandırması ve müdahale etmesi gerekir. Hiçbir şekilde oynaklığa bence izin verilmemeli burada. Görüşlerimi hem gündeme dair hem de ekonomiye dair paylaşmak istedim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Sevgiler, saygılar.